Hey!
Douglas.
CT'de CT'de.
Bu bir Ankara hatırasıdır. Ankara işidir de. Yıllar önce delikanlılar en hızlı zamanlarında Kızılay'da en hızlı anılarını Kızılay kaldırımlarına çakarken. Boy boy, boydan boya delikanlılar.
Aa, çok klas vurdum bak.
En hızlı durumlara başlamadan önce birbirimize şöyle bir bakıp Bu mendili icat edeni ne yağlıca ya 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 ah gıdı gıdı me.
Vurdum adamı Can. Kardeşim. Adam bana çok vurdu.
Bu mendili icat edeni ne yağlıca ya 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 ah gıdı gıdı me.
Abi ben şimdi çok kral bir hareket yapacağım, izleyin. Ananı babanı.
Sikeceğim yapacağınızı şeyi ya, amına sokarım ya.
Diren.